İsmim Turan Kendir. Yaklaşık kırk yıldır ki matbaa sektöründeyim. Son beş yıldır da ambalaj sektöründeyim. Robatech sistemi kullanıyoruz. Bu slot kavalın ayrı bir özelliği de şu var. Herhangi bir hava sarfiyatı falan yok. Elektrikli çalışıyor. Temizliği ve bakımı çok kolay ve basit. Herhangi bir sıkıntı olmuyor bu yönden. Burada operatörler zorlanmıyor. Bu yüzden de e, makine üzerinde çok memnunuz bunlardan. Daha önce böyle bir sistem olmadığı için makinede sünger sistemiyle yapılıyor ve sorunlar oluşabiliyordu. Yani ürünün bu kısmına tutkal atılırken çantalar bu şekilde yapışabiliyordu. Ama Robatech'in bu sisteminde gayet homojen bir şekilde istediğimiz ölçü ve ebatlarda istediğimiz bölgelere rahatlıkla tutkal atıyoruz ve sıkıntı olmadan müşterimize bunları düzgün bir şekilde teslim edebiliyoruz. Robatech'in aynı zamanda satış sonrası desteğini, servis hizmeti, parça desteği. Bunun için de Robatech'e teşekkür ediyoruz.